Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Ee, yaklaşık beş hafta önce testere bitkimin bakımı ve çiçek açması ile alakalı bir video hazırlamıştım size. Ee, onun hemen sonrasında artı üç çiçek daha aldım iki çiçekten sonra. Bugün size onları göstermek istiyorum. Ee, bakın burada gördüğünüz tek çiçek yavrudan çıkan bir çiçek. Artık yani yavruluk hali tabii ki de kalmadı. Ee, çiçek açacak kadar büyüdüler ve anaç oldular. Yine bu anaç gövdeden çıkan bakın dört tane çiçeğim var. Size gösterdiğimde sadece iki tane çiçek vardı. Daha sonra yanından tekrar bir dal uzatarak bu dalın ucunda iki tane çiçek açtılar. Gerçekten çok güzel çiçekleri var. Şöyle biraz yakından göstereyim size. Genelde e, sonbahar, kış aylarında çiçek açıyor testere bitkisi. E, benim genelde öyle oldu. E, Mart gibi genelde çiçeğini açar. Nisan boyunca kalır. Mayıs'ta da artık bakın, hatta şöyle göstereyim. Bakın bu gördüğünüz şu aşağıdaki minik e, kıl gibi olan e, yerlerin hepsinde o çiçeklerden vardı. E, ama e, tabii zaman geçtikçe artık dökülüyorlar. Çok güzel turuncu sarı tonlarında bir çiçeğimiz var. Bakın bu dal nereye? Şuraya. Bakın bu dal buraya bağlı. Hemen buradan geçiyorum. Bir de burada daha büyük iki tane çiçeğimiz var. Bunlar da yine alt taraflarını döktüler. Yukarıda şu şekilde yine turuncu, sarı, güzel çiçeklerimiz kaldı. Onlar da dökülecekler. Yaklaşık bir iki hafta içinde e, tamamen döker. Bu dalın bağlı olduğu yeri gösteriyorum. Şöyle, nerede? Heh, şurası. Bakın bu dalda anaçın neredeyse üst tarafına bağlı. Bu yavru tek çiçek verdi. Böyle iki tane değil, yani şunun gibi daldan iki tane çiçeğe ayrılmadı. Bu tek çiçek verdi. Bu da gördüğünüz gibi hemen böyle yavrunun en üst tarafından bir dal. Testere bitkisinin ben genelde her sene temizlemesini yaparım. Bu sene birazcık geç kaldım ama Mayıs'ın artık bir hafta sonra, iki hafta sonra bu alttaki kuruyan dallarını, bakın şunlar hep kurudular. Bu su vermekle de bakmakla da çok alakalı değil, kuruyorlar. Ee, geçen sene de benim bu aynısı oldu. Yani herhangi bir bitkide ölme falan e, belirtisi değil. E, alt taraf kuruyor. Ben e, saksıdan bunu çıkartıyorum.
Kuruyan dallarını temizliyorum ve sonra ekiyorum. E, bu yavruların da hepsini ayırıp yine çevremdeki insanlara hediye edeceğim. Çünkü koyacak yerim yok. Bir de çok hızlı e, yavru veren e, bir e, çiçek, bir tür aloe vera gibi. Bunların hepsi, bakın bu gördüğünüz yavruların, şunların ve şuradakilerin hepsi bu anaçın dibinden verilen yavrular. Yani aloe vera gibi direkt dipten, kökten e, yavru veriyorlar ve o yavrular büyüyor. E, tabii daha sonra bunları ayırırsanız, e, anaçı da güzelce bir temizlerseniz alttaki e, ölü yapraklarını e, yine yavru vermeye devam edecektir. Herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden dallar kurudu diye sakın telaşa girmeyin. Çünkü benim e, dediğim gibi her sene dallar kurur. Ben diplerden temizler ve sonra e, ekimini gerçekleştiririm. Şöyle göstereyim. Bakın yanlardaki dallar, altlardaki dallar kurudular. Evet. Bu şekilde size bir göstermek istedim. Bakım videom e, var. Testere e, bitkisinin bakım videosu. E, ona bakabilirsiniz. E, yine sorunuz olursa da tabii ki de yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. E, çok zor bir bitki değil. Aloe vera kadar birazcık hani böyle ince eleyip sık dokumanıza ya da kaktüs gibi ince eleyip sık dokumanıza gerek yok. E, suyu gayet seven, e, gayet de dayanıklı e, bir bitki. Şöyle bir kere daha size çiçeklerimi göstereyim. Bakın bu bir tek çiçek, yavrudan e, çıkan çiçek. Ve şöyle uzaklaşayım. Evet, bunlar da anaçtan çıkan e, çiçeklerim. Gerçekten seyir zevki çok yüksek, muhteşem çiçekler. E, evet, bu şekilde. Bu da bitkimiz. Evet, size çiçeklerimle e, veda edeyim. Bu beş tane güzel çiçeğimle. E, lütfen herhangi bir sorunuz olursa yazın. E, seve seve cevaplarım. E, aklınıza takılan toprağıydı, suyuydu, güneşiydi, her şeyi sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışacağımdan emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.